Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Çok yakışıklıyım.
Senin adına sevindim.
Kanka biz karar verdik, evleneceğiz.
Anayın amını gör.
Yüzük bile aldık.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Bana bak. Bana bak, bir daha Halil Söyletmez'le görüşmeyeceksin, duydun mu? Davay Bodo.
İnsanların bazı ortak yönleri vardır. Mesela tuvalete sıçarlar. Ama benim farklı bir yanım var.
Evladım o şapka ne?
Metin'den aldım, güzel mi?
İnan soya sıçım. Bitlenirsin. Bitlenirsin. Git şunu çöpe at. Git çöpe.
Bozuk yok mu abi? Yok. Şuradan 7,5 al.
Soğuk ve kalabalık metrobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve her iade alışımda fakir olduğumu hatırlardım.
Çek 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 çek.
Aklından bile geçirme.
Ha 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 bak ha. Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Kardeş benim 4 tane dedem var. Ayrım olmasın diye hangisi öz söylemiyorlar ya.
Babaannem multiplayer açmış herhalde kanka.
Barbaros kalk tahtayı sil. Kardeş sileriz, sıkıntı yapma. Ne dedin? Pardon hocam. Silgi nerede oğlum?
Sen üşüyor musun?
Biraz.
Yani bu soğukta böyle Tarzan gibi çıkarsan üşürsün tabii.
Tam silahımı kuşandım, loncamı seçtim, paralı askerler ayarladım, beni yemeğe çağırıyorsun. Tokum tokum. Ya çekil.
Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme.
Bunu yalnızca sen başarabilirsin Jenny. Sen annem tarafından seçildin. Bakkalın seni öldürmesine izin vermeden bu parayla iki ekmek al. Bozuk yokmuş.
Desem darılır mısın? İki dili bir araya gelmemeliydik.
Ama hatırım için bir lokma al ya. Lütfen bak ölümü gör. Ya bir lokma ye, ölümü öp ya. Ölümü sik.
Tipim küçük gösterdiği için kızlar beni beğenmiyor. Evet de bunun tipinle alakası yok ki. Gerçekten mi? Tabii ki. Param var mı?
Sıçarım ağzımıza ha!
Yok. Dışarı çıkamam. Kesinlikle olmaz. Yemek bile yemem. 7 gündür tuvalete gitmedim. Ha, sınav haftasındayım. Çok üzülüyorum. Bu tayfa öleli mi?
Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk. Aç bakayım en son nereye girdin?
Bak, tamam sinirlisin biliyorum ama ben de 15 yaşıma kadar altıma işedim. Ben işemedim. Oh, sorun ne o zaman?
Kanka kız çok güzel yalnız.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Sevgilisi geldi yanına.
Aferin size, aferin.
Yaban gülüm sevdalıyım. Bu sevdada yalanım.
Biliyor musun sana ihtiyacım yok. Benim de sana. O ne ya? Seninkinin anlamı ne ki? Sana girsin gibi bir şey. Bu da sana
Çok romantik.
He romantik götüm dondu amına koyayım.
Hani karı seviyordun Berat?
Karı seviyorum da o karı bu karı değil.
Şimdi zafer benim olacak.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Çok güzel.
Ne sıklıkla sinemaya gidersiniz?
Bu mikrofonun yuvarlak olanından yok mu? Bu çok tehlikeli.
Orbay abi vodka vişne. Kızım sen nereye bakıyorsun 2 saattir? Ha millete mi daldırtacaksın beni?
Ay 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 ay. Ay, ay eh sana eh dövdüm ben onu eh sana eh sana eh. Amına soktum seni.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme.
Yeah.
Solda abi.
Abi çok sıkıyor bu ya.
Sıkıyorsa alma.
Almayacağım zaten.
Ne demek almayacaksın lan? 2 saattir giyiyorsun.
Abi almıyorum.
Misin ama çok tatlı değil mi? Ya ne kadar minnoş.
Seni kavurma suratlı. Sabahtan beri önüm boş ve 20 ile gidiyorsun dostum. Araba çok yakıyor ha.
Anne ben çok açım. Makarna? Olur. Anne açım. Makarna? Olur. Anne acıktım. Makarna.
Yavaş yavaş. Ha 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 bak. Ha. Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Anneciğim param bitti. 20 lira verebilir misin? Ah. 50 mi? Doğru bildin.
Kapattırıyorum ya bu kredi kartını. Bu ne ya? Bireysel emeklilik ayda 500 lira. İyi tamam hadi o da olsun. Tamam hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Eşimle çok iyi anlaşırız. Futbol keyfim yok ya.
Cumhuriyet suçunu bırakmışsın. Annemler bu akşam bize gelecek.
Kalıyor evet çok.
Abi açık ayran bu mu?
Öyle işte.
Bir de içmişsin abi üstünden.
Azıcık.
Afiyet olsun.
Lütfen evlilik çıksın. Bir de para. Bir de Milli Piyango yazıyor mu orada? Kaç numara? Yamimo.com'da söylüyor bunlar. Gerçek falcılar. Valla. Yolla gel.
İki dersten de kalmışım baba.
Oo! Aferin size.
Sanırım okul uzayacak baba.
Ay amına kodum.
Atakan?
Ha.
2015 yazmışsın. 2016.
Karabiberi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Ben bu arabayı satmıyorum hala.
Satma. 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 Götüne sok.
Ne demek inanmıyorum ya? Kanıtla o zaman. Tamam bekle, tamam dur.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim.
Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah kapat lan hadi ya yeter. Kapat.
Neredesin? Kim var yanında? Dur bir dakika dur. Lan piç! Gel gel. 10 lira ver lan.
Korktuğum başıma geldi.
Ne oldu?
Bir bok anlamadım. Hangi dil ki bu? Bende çat pat İngilizce var ama.
Kahveniz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aşkım içsene kahveni.
Anlayamadım ben.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak ha?
Sedef.ozu kodluyum Orhan Zeytin, özür dilerim yapamadım.
Töreler yüzünden Berat.
Ne töresi bu devirde?
Töre ya. Kız WhatsApp grubum artık seni istemiyor.
Oğlum şu giden kız kim? Gelin oğlum o. Gelin mi? Çok düzgün bir insan.
Ha? Ha ha bak ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Hangi kanaldan çıkacak? Hangi gün?
Ya beyefendi bir çekilir misin?
Allah belanızı versin. Hep çekip gidiyorsunuz.
Mesela Murat Boz dönse, işte benim stilimden 9'ar puan alsam, Survivor'da da dokunulmazlığı aldım mı geçtim.
Ne kadar azalmışsın yavrum ya. Bu pilavın hepsi bitecek ona göre.
Durdur arabayı, ineceğim. Neyse az sür, az ileride ineceğim.
Bir kere çalayım lan.
You take myself, you take my self-control. I live among the creatures of the night.